Evet, çok fazla korunma yöntemleri var. Wi-Fi'lardan, EMT'lerden, elektromanyetik saldırılardan. Sadece Wi-Fi değil yani her yerden gelebilir bu EMF'ler. Adamlar uçaktan atıyorlar yani uyduyla atıyorlar yani. Sonuçta önümüzdeki en büyük tehlikeler bunlar yani. Ya tuz iyidir. Yani tuzuna ben tuzu içinizde olmasını istiyorum. Yani olabildiğince tuz yiyin yani tuzlu şeyler yiyin hatırlarsanız her şey bir 3-5 yıl önce lokantalardan tuzun kaldırmasıyla başladı arkadaşlar. Dedim ya bunlar ne derse siz tersini yapın yani. Bol bol tuz yiyin yani ben yiyebildiğim kadar kaya tuzu ekliyorum hatta yiyeceklere. Zaten kaya tuzu tuz da değil, o başka bir şey. Yani bu önceki dönemden kalan devlerin aslında proteinleridir. Et diyelim biz buna yani kaya tuzu. Taşlaşmış anlık. Neyse tuz değil. Yapabildiğiniz kadar kaya tuzu yiyin yani. Kullanın yiyeceklerden. Ben genelde hani çocuklarımın şeylerine mıknatıs koyun dediğimi demiştim. Mıknatıs doğal bir elektromanyetik düzenleyicidir yani. Ama hepsinden en önemlisi arkadaşlar yani sonuçta bu bir elektromanyetik saldırı. Peki bu elektromanyetik saldırı atıyorum Wi-Fi'den gelir de Wi-Fi'nin etrafını kapatmanız bir anlam ifade etmiyor. Çünkü adamlar her şeyin tedbirini almış. Adam Wi-Fi'de 10 metre çekiyor. E sen kendikinden kurtulsan komşudakinden kurtulamıyorsun. Yanda o da 10 metre. Ondan kurtulsan üsttekinden kurtulamıyorsun. O da 10 metre. Adamlar yan apartmandan karşıdan çekiyor. Yani uykudayken sizin beyin dalgalarınızdan kimin uyuyup uyumadığını gösteriyor. Buradaki sorun Wi-Fi üzerinden uykuda bilinçsiz düşen beyinleri kodlamaktır. Yani ana mesele budur arkadaşlar. Yani Wi-Fi üzerinden beynini kodlamak istiyor. İrade ne kadar zayıfsa sabaha kadar o kodları alırsın. En sonda aynı rüyayı gören bir topluluk ortaya çıkıyor yani. Toplum aynı rüyayı görüyor yani. Bunu birçok bilim korku filmlerinde de tema ederler yani. Çünkü her gece uyurken hepsine aynı sinyaller gidiyor ve hepsi en sonunda aynı rüyayı anlatmaya başlıyorlar. Örneğin bir ara hatırlarsan İstanbul'un ile ilgili çok fazla rüya gözüküyordu. İşte büyük bir afet oluyordu. Sonra bir işgal oluyordu. Şu oluyordu, bu oluyordu. Yani bunlar hepsi denenmiş, yapılmış arkadaşlar. Dolayısıyla yani sen kendi Wi-Fi'den kurtulsan komşununki, üstteki, alttaki mesele Wi-Fi'den kurtulmak değil. Mesele sana yakın olması gerekiyor korunan şeyler. Yani tuz diyorsan o tuz lambası senin yatarken kafanın kenarında olması gerekiyor. Yani sana yakın, çocuğuna yakın olması gerekiyor.
Mıknatısın mümkünse giymen gerekiyor. Süleyman kıssasını hatırlayalım yani. Mıknatıs giymeden bir yere gitmiyordu yani. Dolayısıyla ama en garantisi kısmı arkadaşlar, madem elektromanyetiktir, zaten bizim elektromanyetik bir zırhımız var zaten. Biz ona aurora diyoruz, aura diyoruz, merkaba diyoruz. Yani bedenimizin takva elbisesi, yani ayetlerde geçen takva elbisesi budur. Yani biz diyor hepinizin önünden arkasından diyor melekleri gönderdik. Ama melek diye çevirdikleri kelime elektromanyetizmdir. Zaten İnsanlar kanatlı melektir, gözükmeyen kanatları da işte o auroramızdır arkadaşlar yani. Ezoterizmde, sembolizmde bu soytarısa hepsi biliyorlar. İnsanların zaten korunduğunu biliyorlar. Adamlar o kabuğunu zayıflatıp girmek istiyor yani. O zayıflatmak da ne işte bizim dediğimiz her şey giriyor. Bedenin bozulması, zihnin bozulması, yiyeceklerin bozulması, en önemlisi zihnin bozulması, kaybolan bir ruh çabuk ele geçirilir. Yalan din, yalan tarih, yalan kültür derken Auroran yalanlarla delinir. Doğrularla sağlamlaşır arkadaşlar. Yani bu elektromanyetik olarak senin güçlü bir duruşun varsa o kadar ifade etmiyor. İstiyorsa direkt uçak üstünde dursun, sana sinyal göndersin. Onlar boş işlerdir arkadaşlar. Zaten o etrafındaki kalkan hepsini çok iyi derecede koruyordur. Ben de zaten hem kutsal kitapların tavsiye ettiği, bilesiniz ki takva elbisesi hepsinden daha güçlüdür diyor yani. Yani siz o çakradır, elektromanyetik etrafınızdaki enerji alanıdır, auradır, ismi neyse artık arkadaşlar. Onu siz güçlendirmeye bakın, hiçbir saldırısı etkilemeyecektir. Güçlü bir zihin sisteminiz olsa da o gece sabah kadar uyusanız dahi Wi-Fi'nin sinyalleri etkilemeyecektir arkadaşlar. O yönden rahat olun yani.